Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün Pizzacıda Çalış oyununa giriyoruz arkadaşlar. Ee, bugün oyunu Batuhan oynayacak. Yanımda Batuhan. Merhaba Batuhan, nasılsın?
İyiyim arkadaşlar, siz nasılsınız?
Evet Batuhan, sizin de halinizi hatırınızı sormayı unutmuyor arkadaşlar. Bugün Pizzacıda Çalış oyununa Batuhan çok istedi. Ee, ben daha önce hiç oynamadım bu oyunu. Batuhan oynadı. Oynamış daha doğrusu, tam bilmiyorum. Bakalım neler yapacak. Batuhan şu anda ne yapıyoruz? Bize anlat bakalım.
Yani pizzacıda çalış oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ee, mesela burada müşteriler var, onlara e, ne isterse onu veriyoruz buradan.
Peki e, sipariş alıp başka yere götürüyor musun arabayla falan?
Evet. Şimdi mesela götüreceğim.
Bakalım Batuhan pizza yapacakmış Batuhan.
Pizza yapacağım.
Oo, usta oldu bir anda arkadaşlar. <laughs> Usta önlüğünü de giydi. Şef. Hadi bakalım nasıl yapacaksın?
Ee, önce şuradan hamuru alıyorum. Şuraya.
Hamuru aldı Batuhan. Şu anda pizzasını oluşturuyor galiba arkadaşlar. Evet. Hamur biraz büyük mü Batuhan? Nasıl?
Kafama geçti.
Kafanda hamur taşıyorsun Batuhan şu anda. <laughs> Evet Batuhan hamuru. Evet ne yapacak bakalım. Yukarı doğru taşıdı. Masanın üzerine koydu. Malzemeleri mi koyuyorsun üzerine şimdi?
Evet.
Hangi malzemeler var? Şu mesela şu mavi olan ne? Mavi üzerinde kahverengi pembe bir şeyler var.
Sucuk.
Sucukluymuş Batuhan. Sucuk mu yapıyorsun? Sarı da koy diyor. Pizzan gitti Batuhan. Pizzan, pizzanı çekiyorsun kenara. Fırına mı vereceksin?
Evet.
Hadi bakalım. Kırmızı güzel şöyle yenebilir bir pizza yap da yiyelim biz de Batuhan. Çok aç. Pizza nereye gitti? Kumbara kutusu gibi aşağı düştü. Ne oldu pizzaya?
Pizzayı pişireceğiz.
Pizzayı pişireceğiz.
Orada attı, pişiyor pizza.
Orada pizza pişiyor.
Bak bizim pizza.
Aa, nereden çıkacak peki? Şu, aa burada. Dolunca çıkıyor mu yani o?
Yo, bizim pizza değilmiş lan bu.
<laughs> Nerede bizim pizza nerede? Kayboldu. Kim yedi? Yedin mi lan?
Ne, dur bizim pizzaya bakayım.
Bakalım.
Niye geçemiyorum?
Bakalım. Nerede bizim pizza? Sıradan bekliyorsun. Bak bir sürü pizza hamuru var burada. Bize kumbara kutusu gibi attın şu sağdaki şeyde.
He, o çöpmüş.
Çöp mü?
Hı.
<laughs> Pizzayı çöpe mi attın Batuhan?
Evet.
Allah'ım yarabbim. O zaman baştan bir pizza yap bari. Baştan çek.
Dur alayım bir tane şuradan. Ya bir bırakın ya.
Diğerleri bırakmıyor vallahi. Evet Batuhan. Bence ilk önce evet sarıdan koyuyoruz. Şimdi kırmızıdan koyuyoruz. Şimdi maviden, sucuktan. En sağdaki nedir kahverengi olan?
Kahverengi olan ne? Şu yukarıda.
Şu mu?
Evet.
Bilmiyorum.
Evet, Batuhan pizzayı yapıyor. Bazıları sinirlendi. Herhalde pizzalar pişmedi. Evet, şu kahverengiden de koy. Tamam, pizzayı bence oradan ittir. Mesela o diyor ya. Yine çöpe atma. Heh. Fırınlardan birini at. Hadi bakalım. Bu sefer pişti. Heh. İşte bu ya. Fırına koyacağım. Sen az önce çöpe attın Batuhan pizzayı. Bak ne güzel pizza şu anda pişiyor. Az önceki başkasının pizza, pizzası pişiyormuş. Bakalım pişince nasıl görünecek? Böyle pişince ne yapacaksın? Mesela direkt dışarı satacak mısın?
Evet, götüreceğim.
Evet, yeşil oldu, çıkar. Evet, pizza geliyor arkadaşlar. Oo, peyniri de erimiş. Kaşar peyniri falan erimiş. Direkt şeyin üzerine koydu. Evet, pizza gitti şu anda.
Gidiyor.
Bir daha mı yapacaksın? Sen şimdi bayağı usta oldun.
Hayır.
Evet, şu anda ne yapıyorsun? Bir kapıdan çıkmaya karar verdin. Evet, ne yaptın?
Dur, yanlış yere geldim. Buradan gideceğim.
Yanlış yere geldin. Pizzanı mı satacaksın şimdi? Evet, nereye gidiyorsun Batuhan?
Burada.
Bize onları tarif et.
Şimdi pizzam buraya geldi.
Şimdi bu senin pizzan. Ne yapacaksın pizzayı? Siparişle mi götüreceksin? Hani masaya koydun. Şimdi masadan alacaksın.
Kutuyu buna koydum.
Evet. Kutu alıyor arkadaşlar karşı taraftan. Batuhan kutuyu aldı. Şimdi ne yapacak bilmiyoruz. Ha, paketle mi koyacaksın? Ne yapıyorsun? Nereye gitti? Pizza gene kayboldu. Aa, kutuladı. Hangisi senin?
Bu.
Evet, pizzamız hazır arkadaşlar. İlk önce yaptık. Sonra paketledik. Şimdi aynı şekilde. Oo, paraları da kazandım Batuhan. Bayağı altın geldi. Şimdi aynı şekilde aynı kişi olarak arabayla pizzaya gidiyoruz. Pizzacı nereye gidecek? Siparişi mi vereceğiz şimdi? Oo, bir de arabamız var arkadaşlar. Sipariş. Siparişi götürüyoruz. Bakalım kime götürecek? Kendine mi götürüyorsun acaba?
Diyor, başkasına götürüyor.
Aa, çarpacaksın. Diğer sipariş. Allah'ım. Düz devam et, düz. Şimdi siparişi götüreceksin. Oradan mı para kazanacaksın?
Evet, A ikiye gideceğim.
A iki nerede? Binsene araba. Arabadan niye indin?
Birazcık daha hadi arabadan indim ben.
Arabadan niye indin?
Ne bileyim, ben binmek istedim.
<laughs> Yanlışlıkla arabadan indi Batuhan. Arabayla git Batuhan bak. Gerçi pizzacılar birbirine çarpıp duruyor arkadaşlar.
Bu nasıl pizza yeridir ya?
Ağaçlar da bayağı güzel. Sonbaharı andırıyor çocuklar. Tam da Eylül ayının sonundayız. Aslında sonbahardayız ama hava çok sıcak.
Nereye gideceğim orası nerede?
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Sonbahar yapraklarının arasında evimizi arıyoruz.
Aha geldim burası.
Evet, evimizi bulduk. Siparişi bulduk. E, sipariş veren kişi de benmişim. Aa, gel.
Ay burası bizim ev.
Bizim evmiş. Evet, hadi bakalım.
Kendi evimize bırakacağız.
Şimdi kapıdan kim çıkacak?
Canı da çekti he.
Evet, şimdi arabadan indik. Siparişi evet götürdük. E, yine ben.
Kendim <laughs>
Evet arkadaşlar, ilginç bir oyun.
Kendim aldım.
Kendine kendine getiriyorsun siparişi. Parasını aldın mı?
Kendi evime gireceğim.
Al, içeri girince ben alıyorum. Dışarı çıkınca kurye elemanı. Pizzacı oluyorsun.
Aa yine evde oldum şimdi eve girince. Neyse pizza pizza arabasına bineyim de.
Evet, evet. Pizza arabasına bindik arkadaşlar. Şimdi tekrar pizzacıya mı gidiyoruz?
Evet.
Oo, güzelmiş. Pizzanı yapıyorsun, hazırlıyorsun, paketliyorsun. E, malum firma gibi otuz dakika değil arkadaşlar. üç dakikada gidiyor yani eve. Siz de isterseniz yapabilirsiniz. Gayet güzel görünüyor pizza bu sefer. Pizza yedi mi şimdi bu? Parasına verdi ama.
Yedi.
E sen arabadan niye indin? Evet arkadaşlar, arabadan indi yanlışlıkla baktan. Ama şimdi pizzacı bulmaya çalışıyor.
Ya pizzacı neresi?
O artık senin bak ok falan gösteriyor.
Hayır, o gülen yüzü gösteriyor.
He, gülen yüz gösteriyormuş arkadaşlar. Pizzacı. Ha, karşıda bir pizzacı var sanki. Evet.
Yok, bu pizzacı değil.
Ne orası?
E, bu fabrika, pizza fabrikası.
Fabrikasıymış. Geldiğin yönü unuttun mu Batuhan?
Unuttum nereye gelmiştim ya.
Dolaş bakalım, bulursunuz ha. Karşıda bir şey var. O ne? Evet, o ne? O başka bir ev mi? Evmiş arkadaşlar. Yanlış.
Bu nasıl ev ya?
Evet, düz devam et. Düz devam et. Düz devam et. Evet. Sol tarafta sanki. Sol ileride sanki pizzacı. Bulduk mu?
Burası çiftlik ya.
Çiftlik değil bence. Devam et. Bir yerden devam et. Düz devam et bakalım. Oraya gir, oraya. Bak karşıda bir şeyler var. Park mı? Park yeri mi orası? Arabadan da inmeyi <laughs> bırakmıyorsun Batuhan. Bizi direkt pizzacıya götürecek bir şey var mı acaba? Evet, şuradan dön bakalım. Ha bak, geldik pizzacıya.
Ha, burası.
Gördün mü? Ben sana dedim. Yanlış yol değil. Orada park yeri var. Bakın deniz kenarı arkadaşlar. Deniz kenarında da pizzacı. Evet, park ediyoruz. Sen park edince başkaları da gelip binebiliyor arabaya, değil mi?
Evet.
Evet, arabadan indik. Bakalım şimdi bir daha pizza yapacağız arkadaşlar. Pizza mı yapacaksın? Direkt pizza mı satacaksın şimdi?
Pizza yapacağım.
Motosiklet de var orada. Motosiklete binebiliyor musun?
O paralı.
Paralıymış arkadaşlar. Para vermek istiyorsanız motosiklete binebilirsiniz diyor Batuhan. Evet, şu anda tuvalete girdi galiba. Nereye gidiyorsun Batuhan şimdi? Tekrar pizza.
Tekrar kutulu yere geldim.
Kutulu yerde pizza yok. Şimdi tekrar yapmak için.
Aa buradaki bütün pizzaları almış götürmüşler.
Aa, şimdi pizzacı kıyafetini tekrar giydik arkadaşlar.
Ha. Aa geldi bir tane.
Evet, evet, bir pizza geldi. Hemen yapmadan götürüyoruz arkadaşlar.
Aa iki yine benim yerim.
Yine mi?
Evet, bir tane daha pizza sipariş etmiş.
Evet, yine pizza siparişi var arkadaşlar.
Bakıyoruz. Boş araba var mı?
Hı.
Evet, arabamıza bindik. Yine para kazanmaya gidiyoruz. Hazır pizzalar satmak daha kolay. Pizza yapmak biraz zor ama güzel, zevkli bir oyun.
Ay kamyona çıktı.
Kamyona çarptın Batuhan. Ne yapacağız şimdi? Geri çık. Hemen sol yap. Devam et.
Yine tekrar evime gidiyorum.
Bak yolunu unutma. Yolunu dümdüz gidiyorsun şimdi. Düz gidiyorsun, tamam mı? Düz gidiyorsun. Bir sağa dön. İleriden de sağa dönebilirsin. Bak. Gördün mü? Düz gittin. Sağa döndün.
Geldim yine kendi evime.
Bak hemen yakınmış aslında evin, değil mi? Evet, devam et. Devam et. Evet, yine yine Kaplanki evine geldik arkadaşlar.
Ve
Kaplanki sıfır bir evine. Bakalım kapıda bizi kim karşılayacak yine. Evet. Yine ben. <laughs> Evet, bu sefer param yok diyor sanki. Neyle ödeyecek bunu? Aldı.
aldı gitti.
Gitti. Yedim. Hopur hopur yedim bütün. Burada aa, bay bay de diyoruz. Evet, çok güzel. Parayı almadan gidiyoruz arkadaşlar. Bir gülen yüz işareti koymak istiyor Batuhan. Evet, alkışlıyor kendini. <laughs> Kendini alkışladı. Şimdi mesela nereden gelmiştik? Tekrar pizzacıya geri dön aynı yerden. Aynı yerden, aynı yerden. Sağ yap. Evet, çaprazlama git. Gidersen pizzacıya vurabilirsin herhalde. Evet, pizzacıya gidiyoruz yine arkadaşlar. Değişik oldu. Ağaca çarptı arkadaş. Evet. Evet, devam et. Evet, sol yap. Devam et. Düz. Bak karşıda gördün mü? Yakınmış. Ezberledin artık değil mi?
Evet.
Pizzacı çok uzak değil arkadaşlar. Ama pizzayı arabasını kullanan biraz <laughs> acemi galiba. Evet, araba çok güzel gidiyor. Park alanına da gidecek. Park alanında yavaş, fazla gidersen denize uçarsın. Evet, gidelim bakalım.
Hatta bir kere uçmuştum bile.
Uçmuş. Niye arabaya bindin Batuhan? Yanlışlıkla arabaya bindin. Evet. Gir bakalım.
Yo, ar- arabayla girecek beni ezecek şimdi.
Gir bakalım içeri, hazır pizza var mı yine?
Yok.
Ah, bu sefer yok galiba Batuhan. Ne yapacaksın?
Kendim bir şey. Oha, bir sürü pizza var.
Evet, bir pizza yap da bir pizza daha yap görelim. Hazır pizza var mı? Yapılmış.
Hazır pizza yapmamışlar.
Var. Biraz da kutu buldun.
Aha bir tane kutu. Koydum aldım.
Al. Yanında kız alacak. Bak gidiyor alacak.
Daha gelmedi ki oraya, sıkıştı burada.
Evet, şimdi gidiyor.
Ben aldım.
Bekliyor orada ama ben sana söyleyeyim. Bak orada şimdi sen koş. Koş. O almadan al. O aldı oradan götürdü sanki.
Aldı o.
Pizzanı aldı Batuhan. Pizzanı çaldı. Yo, burada duruyor. Bir tane daha pizza var.
Aha oradan gitti.
Evet, şimdi pizzayı aldık arkadaşlar. Hemen pizzacı çocuk moduna girdik. Bu pizzamız daha güzele benziyor.
İki pizza aldım.
Peynirli sucuklu.
Yok.
Evet arkadaşlar, bu nasıl bir oyun? Arabalar üst üste binmiş pizzacıda. Evet, bu sefer nereye gidiyorsun Batuhan?
Bu sefer kendi evime gitmiyorum. Başkasının evine gidiyorum.
Hadi bakalım başkasına git. Hep kendine kendine çalışıyorsun Batuhan. Hem yapıyorsun hem yiyorsun.
Tabii kendimi seviyorum. Kendimi seviyorum.
Bak bak sol taraf diyor bu sefer. Evet. Bak sol taraf. Hatta yakın dur. Yakın mı şu ev? Şu ev değil mi? Karşıda bir tane ev var.
Evet bu ev.
Evet bakalım. Evet şimdi eve giriyoruz. Daha doğrusu bu kadar kapıda kim çıkacak bakalım. Bu sefer ben çıkmayayım. Evet, değişik bir tip. Teşekkür ediyor bize. Thanks diyor. Paramızı da verdi. Kendi evimize götürdüğümüzde para kazanamadık Batuhan. Değil mi?
Hı?
Kendi evimize götürdüğümüzde para kazanamadık. Şimdi başka bir eve götürünce para verdi.
Kapısını kapattı. Keşke gitseydim içeri.
Evet.
Neyse şimdi diğer pizzada.
Neyse. Batuhan iki tane pizza aldın.
Evet.
Aa, iki pizza al. Araba gitti. <laughs> Batuhan araba gitti. <laughs> Araba nerede?
Araba gitti. Neyse en azından yakındır.
Ya araba gitti. Kim çaldı arabayı?
Ya bak.
Batuhan patron sormasın araba nerede diye.
Yakınmış.
Araba gitti, farkında mısın? Aa, bu sefer bir kadın. Oh my god diyor.
Evine gireceğim.
Starring. Ver, para vermedi.
Evine gir hemen.
Geç geldiğin için para mı vermedi acaba? Araba nerede?
Araba gitti.
Araba gitti arkadaşlar. İlginç bir oyun.
En azından yakınmış.
Yakın ama yürüyerek gitmek zorundasın. E, arabayı başka bir pizzacı mı aldı acaba?
Yo, bence oyun kendi götürdü.
He, Batuhan diyor ki oyun götürmüş. İlginç. Bunlar ne Batuhan? Bu solda kabak mı? Ne var içeride?
Kabakçı.
Kabakçı da varmış arkadaşlar. Burada kabakla ilgili bütün yemekleri yiyebiliyorsun herhalde. Sen yine en iyisi pizzana git. Pizzacı dükkanına. Arabalar hala üst üste. Bütün arabalar burada. Galiba senin araban da buraya geldi. Doğru mu?
Evet.
Evet arkadaşlar, zevkli ve güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Pizzacıda çalış diye geçiyor Roblox'ta. Evet arkadaşlar. Evet, bugünlük oyunumuzun da son, oyunumuzun sonuna geldik. Ee, Pizzacıda çalış bölümünde tekrar pizza yapıp tekrar arabaya binip pizzanızı kendiniz satıp para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Oyun oynamayı tavsiye ederim arkadaşlar. Sen Batuhan tavsiye ediyor musun?
Ha, evet.
Batuhan da tavsiye ediyor arkadaşlar. Bakın hala pizza yapmaya devam ediyor. Bize like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olursanız çok seviniriz. Herkese çok eğlenceli oyunlar, eğlenceli dakikalar arkadaşlar.